Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün elimde kalan örgü ipleri ve marketten aldığım bu iki ipi değerlendireceğim. Çiçek Bahçesi adını verdiğim güzel bir model yapacağım. Onun için biraz lastik uygulaması yaptım. Açık renk iple yaptım ben. Siz hangi renkle yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şişlerim üç buçuk numara, ilmek kat sayım dört ve dördün katları artı üç ilmek. Ee, ve şimdi modelime başlamadan önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolara beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Ben lastiğimi beyaz iple yaptım ve yeşil ipi bağladım. Burada ilk ilmeğimi beyaz ipimle örüyorum. Önümdeki ilk ilmeğe şişimi takıyorum ve yeşil iple birlikte bir tane ilmek yapacağım. Şişlerimi çıkarmadan bir tane arttırıyorum. Aynı ilmekten bir ilmek daha çıkarıyorum düz olarak. Bir ilmekten üç tane yeşil ilmek elde ettim. Arada üç tane ilmeği düz örüyorum beyazla. Dördüncü ilmeğe batıyorum. Yeşille bir ilmek çıkarıyorum. Şişimi çıkarmadan bir arttırma yapıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha yeşil ilmek çıkarıyorum. Ve üç tane ilmek elde ettim. Arada üç tane beyazla düz ilmek ördüm. Ve dördüncü ilmeğime batıp bir tane yeşil ilmek çıkarıyorum düz. Bir arttırıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha düz yeşil ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde arada üç tane düz beyaz ilmek ve dördüncü ilmekten de bu şekilde yeşilimle üç tane ilmek elde ediyorum. Bir tane düz ilmek çıkardım, bir artırıyorum. Aynı ilmekten bir düz ilmek daha çıkardım. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. üç tane arada beyaz ilmek düz ördüm. Dördüncü ilmeğe batıp bir tane yeşil ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Aynı ilmekten bir tane daha yeşil ilmek çıkardım. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Beyazla yeşilin yerlerini değiştireceğim. Beyazı sol şişimle aldım. Yeşili de önden başa taktım. Ve ikisini birlikte bir tane ters örüyorum. Ortadaki yeşil ilmeğimi yine yeşille örüyorum tersten.
Burada hepsi ters örülecek arkadaşlar. Yeşille yanındaki beyaz ilmeği birlikte batıp bir tane beyaz ilmek çıkarıyorum. Arada bir tane beyaz ilmek ördüm ters. Yine ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Bu beyazla yanındaki yeşili bu şekilde sol şişimle buradan beyaz aldım. Yeşili önden getirip şişimin başına takıp ikisini birden alıp ters ilmekle ördüm. Ortadaki yeşil ilmeği yeşil ipimle örüyorum bir tane. Ve bu önümdeki yeşil ilmekle yanındaki beyazı birlikte alıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Arada bir tane ters beyaz ilmeğim var. Yine beyaz ilmekle yanındaki yeşil ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ve ikisini birlikte batıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Ortadaki yeşil ilmeğimi yine yeşille ters ördüm. Önümdeki yeşil ilmekle yanındaki beyazı birlikte kesip bir tane ilmek çıkardım. Bu şekilde e, çiçeğin dallarını açıyoruz arkadaşlar. Mutlaka bu iki ilmeğin yerlerini değiştireceğiz. Beyazı böyle bu arkadan alacağız. Yeşili de önden alıp hemen şişimin başına takacağım. İkisini birlikte tersten beyaz ördüm. Ortadaki ilmeğimi bir tane tersten yeşille örüyorum. Geri kalan bir yeşille yanındaki beyazı da ikisini birlikte bir tane ters ilmek örüyorum. Modelin ikinci sıra arka yüzünde bu işlemi sıra bitene kadar yapıyorum. Bu şekilde modelin ikinci sıra arka yüzünü böyle örüp bitiriyorum. Ve son ilmeklerimi yapıyorum. Yeşil ve beyaz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Önden yeşili alıp şişin başına taktım. İkisini birlikte batıp bir tane ters ilmek çıkardım. Ortadaki ilmeği bir tane ters yeşille örüyorum. Ve geri kalan kenar ilmeğimle yeşil ilmeği birlikte alıp bir tane düz, şey bir tane ters beyaz ilmek çıkarıyorum. Şimdi modeli gördüğünüz gibi yapraklarını açtım. Sizinki de bu şekilde gözüküyorsa doğru yaptınız demektir. Modelin üçüncü sıra ön yüzüne geldim. Yapraklarını yaptım çiçeğimin şimdi üstünü yapacağım. Gördüğünüz gibi renkli bir ip aldım ve ilk ilmeğimi onunla ördüm. Yanındaki iki ilmeği de onunla düz olarak öreceğim. Kenar ilmeği ile birlikte üç tane renkli ördüm. Bir tane beyaz ilmeği örmeden aldım. Tekrar bu iple üç tane ilmek örüyorum düz olarak. Çiçeğin tam üstüne denk gelecek arkadaşlar. Aradaki beyaz ilmeği örmeden alıyorum. üç tane renkli ipimle düz ilmek örüyorum.
Gördüğünüz gibi çiçeğimin üstünü yapıyorum. Ortadaki ilmeği örmeden aldım ve üç tane yine renkli ipimle düz ilmek ördüm. Ortadaki ilmeği örmeden aldım. Renkli ipimle üç tane düz ilmek örüyorum. Aradaki ilmeği örmeden aldım beyazı. üç tane renkli ipimle düz ilmek ördüm. Şimdi arkadaşlar bu modelin üçüncü sıra ön yüzünde sıra sonuna kadar bu şekilde örüyorum. Ve sıra sonuna geldim arkadaşlar. Görünüşü böyle örgümün. Son üç ilmeğimi de bu renkli ipimle örüyorum ve bu üçüncü sıra ön yüzü tamamladım. Çiçeklerim neredeyse ortaya çıktı. Modelimin dördüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örerek bu şekilde üç tane ters ilmek örüyorum. Renkli ipimle devam ediyorum. İpim hep kendimden tarafta arkadaşlar. Örmeden aldığım bu ilmeği yine örmeden alıyorum. üç tane renkli ipimle renkli ilmekleri ters örüyorum. Aradaki beyazı örmeden sağ şişime alıyorum. üç tane renkli ipimle ters ilmek örüyorum. Aradaki beyazı ipim kendimden taraftayken yine sağ şişime örmeden alıyorum. üç tane renkli ilmeği ters örüyorum. Aradaki ilmeği örmeden alıyorum. Renkli ipimle üç tane renkli ilmeğimi ters örüyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi örmeden sağ şişime alıyorum. üç tane ilmek ters örüyorum. Aradaki beyaz ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelin dördüncü sırasını bu şekilde örüyorum. Modelin dördüncü sırasını tamamladım. Modelimin ön yüzündeyim ve şimdi ikinci modeli kurarken birinci modeli de bitirmiş olacağız arkadaşlar. Bu aralara bu çiçekleri yeniden kuracağım. Açık renk ipimi aldım. Burada beyazla kenar ilmeğinden bir tane ördüm. Yanında bir tane daha ördüm ve üç tane renkli ilmeği beyazla ördüm. Bu aradaki ilmeğe şişimi takıp yeşil ipimle ilk sırada yaptığım gibi dalları bu şekilde kuruyorum. Bir tane yeşil ilmek çıkardım. Bir tane arttırıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha yeşil düz ilmek çıkarıyorum. Önümdeki üç tane renkli ilmeği beyazla düz olarak örüyorum. Arada örmeden aldığım beyaz ilmeği şişimi taktım ve bir tane yeşil ilmek çıkarıyorum düz. Bir tane arttırıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha yeşil düz ilmek çıkarıyorum. Şu anda e, ilk sırada ne yaptıysak arkadaşlar onu yapıyoruz. Dediğim gibi birinci modelin hem bitişi, ikinci modelin de başlangıcı oluyor. Yeşil ilmeğimle bir ilmek çıkardım, bir arttırıyorum. Aynı ilmekten bir tane daha yeşil ilmek çıkarıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum.
İkinci modelin ikinci sırasına geldim. Arka yüze geliyorum. Şimdi burada hem birinci çiçekleri toplayacağız arkadaşlar. Açık renk ipimle kenar ilmeğimi düz tersten ördüm. İki tane ördükten sonra gördüğünüz gibi yine yeşil ilmekle beyaz ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği bir tane yeşil örüyorum tersten. Yine ipim söküldü arkadaşlar. Evet, bu ortadaki ilmeği yine bir tane yeşil örüyorum. Yine bir yeşil ilmekle beyaz ilmeği birlikte alıp bir tane tersten beyaz ilmek çıkarıyorum. Arada bir tane beyaz ilmek örüyorum tersten. Yine bir beyazla bir yeşilin yerlerini değiştiriyorum. İkisini birlikte tersten batıp bir beyaz ilmek çıkarıyorum. Ortadaki yeşil ilmeği yine yeşille örüyorum bir tane ters. Ve bir yeşille bir beyazı birlikte alıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Modeli aslında anladığınız arkadaşlar. İlk sıralarda ne yaptıysak aynısını yapıyorum. Gördüğünüz gibi hem birinci modeli tamamladık. İkinci modelin de iki sırasını örmüş olduk. Şimdi ben e, bu güllerin yerine yeni başka bir renk ip aldım. Burada ilk iki ilmeği örmeden alıyorum. Buradaki üç tane ilmeği pembe ipimle örüyorum. Bu çiçek tepelerinin renklerini siz seçin arkadaşlar. Aradaki ilmeği örmeden aldım. Bakın ortaya denk geliyor zaten. üç tane ilmeği pembe ile örüyorum. Model bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak tekrar izleyebilirsiniz. E, çok kolay, hızlı ilerleyen çok güzel bir model. Bu şekilde örmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, modelimin ilerlemiş hali böyle. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yetişkin ve çocuk örgülerine çok uygun. Kazak, hırka, yelek ne isterseniz yapabilirsiniz. Benimle birlikte ördüyseniz eğer yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın. Ben onları okuyorum ve çok mutlu oluyorum. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.